Nutuk. Seslendiren Doktor Tamer Akça. yüz elli altıncı Bölüm.
Pontus meselesi. Saygıdeğer efendiler, genel konuşmamın başında bir Pontus meselesinden söz etmiştim. Bu mesele belgeleriyle herkesçe bilinmektedir. Ancak bizi de çok uğraştırdığından burada onunla ilgili bazı noktalara dokunacağım. bin sekiz yüz kırk yılından beri, yani üç çeyrek yüzyıldan beri Anadolu'nun Rize'den İstanbul Boğazı'na kadar uzanan Karadeniz bölgesinde eski Yunanlılığın diriltilmesi için çalışan bir Rum topluluğu vardı. Amerikalı Rum göçmenlerden Rahip Klematios adında biri, ilk Pontus toplantı yerini şimdi halkın Manastır dediği bir tepede İnebolu'da kurmuştu. Bu teşkilata bağlı olanlar zaman zaman birbirinden ayrı eşkıya çeteleri kurarak faaliyet gösteriyorlardı. Dünya Savaşı sırasında da dışarıdan gönderilip dağıtılan silah, cephane, bomba ve makinalı tüfeklerle Samsun, Çarşamba, Bafra ve Erbaa Rum köyleri sanki silah deposu durumuna gelmişti. Ateşkes başlamasından sonra bütün Rumlar Yunanlılık milli davasıyla her tarafta şımardığı gibi Etniki Hetarya Cemiyeti'nin propagandacıları ile Merzifon'daki Amerikan kuruluşlarının manevi destekleriyle eğitilip yetiştirilen, maddi bakımdan da yabancı hükümetlerin silahlarıyla güçlendirilip cesaret verilen bu bölgedeki Rumlar da bağımsız bir Pontus hükümeti kurma emeline düştü. Bu maksatla genel bir ayaklanma hazırladılar. Dağlara çekildiler. Amasya, Samsun ve dolayları Rum Metropoliti Yermanos'un idaresinde düzenli bir programla çalışmaya başladılar. Bir yandan da Samsun'daki Rum komitecilerin başkanı olan Reji Fabrikası Müdürü Tokamanidis, İç Anadolu'yla haberleşme sağlamaya çalışıyordu. Bazı yabancı hükümetler Pontus hükümetinin kurulması için yardımcı olacaklarına söz verdiler. Samsun ve dolaylarındaki Rum nüfusunu artırmak için de Rusya'daki Rum ve Ermenileri Batum'da topladılar. Onları Türk Kafkas ordularından alınıp Batum'da depo edilen silahlarla donatarak sahillerimize çıkarmaya başladılar. Çetecilik etmek üzere sahillerimize çıkarılabilecek birkaç bin Rum'u Sohum'da Haralambos adında bir adamın başına topladılar. Batum'da toplananların da Haralambos'un etrafında toplananlara katılmaları sağlanıyordu. Bunlar memleketimiz içinde Samsun'daki bazı yabancı devlet temsilcileri tarafından korunuyor ve silahlandırılıyordu. Kıyılarımıza çıkan bu çeteler göçmenleri besleme maskesi altında yabancı hükümetler tarafından yedirilip giydiriliyordu. Yabancıların Kızılhaç kurulları arasında gelen subaylarında örgüt kurmak, çetelerin askeri öğretim ve eğitimiyle uğraşmak ve gelecekteki Pontus hükümetinin temelini atmakla görevlendirildikleri anlaşılıyordu.
dört Mart bin dokuz yüz on dokuz tarihinde İstanbul'da Pontus adıyla yayınlanmaya başlayan bir gazetenin baş makalesinde Trabzon ilinde Rum Cumhuriyeti'nin kurulmasına çalışmak maksadıyla yayınlandığı ilan edilmişti. Yunanistan'ın bağımsızlığını kazanma gününe rastlayan yedi Nisan bin dokuz yüz on dokuz günü her yerde ve özellikle Samsun'da gösteriler yapıldı. Yermanos'un küstahça davranışları Rumların düşünce ve emellerini açığa vurdu. Bafra ve Çarşamba dolaylarındaki yerli Rumlar sık sık kiliselerde toplanıyor, örgütlenmelerini ve donatımlarını artırıyorlardı. yirmi üç Ekim bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Doğu Trakya ve Pontus için merkez olarak İstanbul kabul edilmişti. Venizelos, İstanbul'un merkez olarak kabul edilme konusunun daha sonraki bir tarihe ertelenerek bunun yerine Pontus hükümeti kurulması düşüncesini ortaya atmış ve İstanbul Patrikhanesi'ne buna göre talimat vermişti. Aynı zamanda İstanbul'da gizli bir Yunan polis teşkilatı kurmakla görevlendirilen Albay Aleksandros Zimbrakakis tarafından Pontus Jandarma Teşkilatı'nı düzene sokmak üzere Eyfel adlı Yunan torpidosuyla bir subaylar kurulu da gönderilmişti. Türkiye'de bu türlü işler olurken Batum'da da on sekiz Aralık bin dokuz yüz on dokuzda Pontus Rum Hükümeti adıyla bir hükümet kurulmuş ve teşkilatlanmaya başlamıştı. on dokuz Temmuz bin dokuz yüz yirmide de Batum'da Karadeniz, Kafkas ve Güney Rusya Rumları tarafından Pontus meselesiyle ilgili bir kongre yapıldı. Bu kongrenin raporu üyelerden biri aracılığıyla İstanbul'da Rum Patrikliğine gönderildi. Pontusçular bin dokuz yüz yirmi yılının sonlarına doğru çalışmalarını büsbütün artırarak iyiden iyiye ortaya çıktılar. Bizi ciddi tedbir almaya mecbur ettiler. Dağlarda kurulan Pontus Teşkilatı şöyleydi. A. Bir takım çete başlarının emrinde silahlı ve savaşçı kuvvetler. B. Bunların beslenmesine hizmet eden üretici Pontus halkı. C. Yönetim ve güvenlik kuvvetleriyle şehirlerden ve köylerden yiyecek sağlamakla görevli ulaştırma kolları. Çetelerin çalışma bölgeleri birbirinden ayrılmıştı. Pontus eşkıyasının kuvveti başlangıçta altı bin yedi bin silahlıydı. Daha sonra her taraftan katılanlarla yirmi beş bine ulaştı. Bu kuvvet yeterli küçük birliklere ayrılarak çeşitli yerlerde barınıyordu. Pontus çetelerinin bütün işleri İslam köylerini yakmak, Müslüman halka karşı akıl ve hayale sığmaz zulümler yapmak, cinayetler işlemek gibi kan içici bir sürünün yaptıklarından başka bir şey değildi. Biz Anadolu'ya çıkar çıkmaz Türk halkını dikkat ve uyanıklığa davet ettik. Doğabilecek tehlikelere karşı tedbirler almaya başladık. Merkezi Sivas'ta bulunan üçüncü Kolordu yalnız çeşitli bölgelerde gözüken çeteleri takip ve ortadan kaldırmakla uğraştı. Trabzon bölgesinde dolaşan Köroğlu adındaki Rum çetesiyle Eftalidi çetesi ve öteki çeteler merkezi Erzurum'da bulunan on beşinci Kolordu tarafından takip edilerek ortadan kaldırılıyordu.
Bir taraftan da Pontus eşkıyasının dönüp dolaştığı yerlerde halk silahlandırılarak milli teşkilat kuruldu.